Selam arkadaşlar, hepiniz buraya videosuna hoş geldiniz. Bugün Pass Royale'deki bütün şanslı kutuları açacağız. İşte yıldırım sandığıdır, elmaslar, bütün hepsini açacağız. Hemen başlayalım. İlk sandığımızdan başlayalım. Altın geldi, Joker kart geldi. Joker, Joker parçacık geldi. Hangisi seçelim? Şifacı alalım burada. Burada fark etmiyor, hepsi max zaten. Bunda da pek fark etmiyor ama şunu alalım. Ee, klonu alalım bundan mecbur. Bunda duvar yıkıcı alacağız. Aha. Bunda yüzde yüz Ruh İmparatoriçesi. Şampiyonla geldik bakalım. İkisi de max mıydı bende? Aynen. Keşiş alak var. Artı kaç geliyoruz? dört bin. Güzel. Şu elmasları alalım. Taşları pardon. Şurada büyülü sandığımız var. Havai fişek, elit var var. Tesla, felaket, buz ruhu, büyücü, prens. Buradan Joker kartları alalım. Bakalım ne gelecek. Muhafızlar geldi. <laughs> Altın yok ki basayım hepsine. Taş geldi, beş taş. Şunları alalım, bunlar çok önemli değil. Şu Lucky droplardan bir anda beş yıldız falan gelebilir. Ama para gelsin, altın gelsin ya. Altın önemli şu an. Joker kartı. Bunda hadi beş yıldız ol. Lan iki de kaldı ya. Kule görünümü geldi. Bunu hemen ekleriz. Lan ne oldu? Alamıyor muyuz? Tamam aldık. Şöyle gidelim en başa. Ha bunlar önemli. Bunlar işimize yarar baya. Hadi beş yıldız. beş yıldızına evrim bile gelebilir. Benim <laughs> arkadaşa altı tane fişekçi evrim açmış geçen de. Gelmiş daha doğrusu. Şöyle. Oğlum hepsi bir yıldız geliyor lan neredeyse. İskelet verdi yirmi dokuz tane. Milyonlar verdi. Bunlar iyi. Şunu da alalım. Dev sandığımızı açalım. Hadi efsanevi. İşte bu. Tomruk geldi. Tomruk zaten max bende. bin beş yüz joker kart dönüştü. Hadi. Oğlum iki yıldızsın. İki yıldızda kalma ya. Şunu da açalım joker kartı. Hadi lan. Bu ne oğlum ya? Çok az veriyor ya. Şöyle şunu açalım. Bir kırk beş bin altın. Flamayı alalım şuradan. Neymiş? Fırın kalesi. Emoji de alalım. Emoji nasıl? Oynatacak mı? Oynatmadı. Aç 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 aç. Hepsini aç. Oğlum bunlardan niye hiç beş yıldız gelmiyor lan? Ödülleri de kısmış cimri oyun.
Taşlar zaten eskiden daha fazla. Eskiden bir milyona yakın altın mı ne veriyormuş, şimdi beş yüz bin ne veriyor. Pass Royale'de. iki bin dokuz yüz verdi, al. Bu ne? Götümüze sokacağız sanki. Abi gelen altın kutusundan dört bin altın geliyor. Bundan iki bin geliyor. Dev sandığı açalım. Dev sandıkta daha fazla geliyor. <laughs> Çıldıracağız ya. Hadi dört yıldız. dört yıldız bile gelmiyor. dört yıldız. Şöyle hadi. Oğlum harbi hiç gelmiyor lan. Normalde gelirdi. Videoyu geçtim diye mi böyle oldu? Hadi altını açalım. Joker kart. Hadi. İşte bu. Oo, çok iyi oldu. En iyisi bu. Aşırı lazımdı. Joker kartlarla maxlayabiliriz artık. Galiba. Bakacağım, eklerim şimdi video bitsin. Aha. Hadi bir tane daha. Bu da iyi oldu. Bak şimdi şansımız dönüyor galiba. İyi oldu bu sefer. Hadi lan. Buradan da verseydin iyi bir şey. Po. Altın hadi. Efsanevi gelmedi. Lan iki yıldıza kaldı yine ya. Çoğunluğu iki yıldıza kalıyor ya. İki tane geldi dört yıldız sadece. Bir yıldız yine. Top geldi Supercell yani. Barbarlar verdi. Altın. Joker kart. Heh. Hadi. Abi üç yıldız oldu şimdi. Ha iyi. Tamam, Joker kart verdi. Hele şükür ya. Zaten üç yıldıza başladı. Bu iyi. Ama bunun yerine Ruh İmparatoriçesi verseydi daha iyiydi. Altınları da alalım. Al al al. Hepsini al. Hepsini lazım. Hepsini yiyeceğiz. Açalım diğerinde. Ne geldi şimdi? Tövbe, şimdi bir şey diyeceğim de. YouTube bana atar şimdi bunlara. Şifacı geldi. Oğlum hepsi birden ikiye çıkıyor. ikiden üstü yok. En iyisi dev sandık şu an. Dev sandıktan geliyor her şey neredeyse. Hadi. İşte bu. Olsun. Bunu da açalım. Bunu da alalım. Bitti lan. Hepsini açmadım ya. Çok ben sabırsız bir insanım. Hepsini açamam. Ya bekleyemem daha doğrusu. Şöyle geçelim. Neler almışız? O altı bin tane kart birikmiş. Joker kart. yüz altmış dokuz tane bundan hemen basalım şuna. Bunu basamıyoruz. Bunu kime basabiliriz? Goleme ya. Ee, bunu basalım mı? Şunu maxlayalım artık ya. Ama max demiyoruz. Ruh İmparatoriçesi nerede? Yükseltmek lazım. Dur bulalım şunu.
En altta on seviyede kalmış. Bir tane daha çok iyi. on iki olduk galiba. Şimdi şunu da basalım şuna. on üç yapacağız en son. Altın çok lazım ya. Şuna baksana bak. Neredeydi? Ha buradan başlıyor. yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin. Şu yüz bin. Bunlar zaten yakında olacak. Bunları pek kullanmıyorum zaten. Kıvılcım bile böyle kalmış. Bir kere basmışız. İşte. Neyse daha diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.